En son burada biraz AFK durmuştum. 10-15 dakika falan çalıştı. Sonrasında çalışmayı durdurdu. Başta sebebini anlamadım ama köylüler uyumadığı için durmuş aslında. Yani sadece pistonla bir tane kumla o gösterdiğim düzeni yapsam bu farm hala çalışır durumda. Ama yetmez. Çünkü bu artık bir onur meselesi. En verimli farmı yapacağım. Öncelikle farmın sistemini, mantığını falan belirledim. Şimdi malzeme toplayacağım. Yine odun toplayacağım. <laughs> Golem yerini neredeyse bitirdim. Şurada golemlerin spamlanacağı yerleri yapacağım. Sonra şurada köylülerin duracağı yeri yapacağım. İç kısma da çok fazla bir şey yapmayacağım ama ufak bir dekorasyon yapacağım çünkü olmazsa olmaz. Bir de elimde şu an totem var. Totemin nereden geldiğini bu videoda değil, bundan sonraki videoda görebileceksiniz. Ben bunu yaparken başka şeyler de yaşandı ve konu farklı olduğu için onu 5. videoda yapmayı düşünüyorum. Bu video sadece demir golem farmına odaklanacağım. Şimdi burada göstermek istediğim şey golemleri suyla yukarı çıkartacağım ve bunun için de tabii ki ruh kumu lazım. Ve bu ruh kumlarını belirli bir örüntüde dizmek lazım. Şimdi golemler bir bloktan bir tık daha büyük. Öyle olduğu için de ruh kumu bir tane bloğun yanında durduğu sürece şurada spamlanan golemi de yukarı çıkaracak. Şurada spamlanan golemi de yukarı çıkaracak. Böylece arada kör nokta kalmayacak ve bütün golemler yukarı çıkacak. Bunları dur sıra sıra yapayım. İlk sıradan bir boşluk bıraka bıraka şöyle koyacağım. Bu ruh kumu bu iki blokta spamlanan golemi yukarı çıkaracak. Şu ise bu iki bloktakileri çıkaracak. Bunu böyle yapmamın sebebi golem arada durursa yukarı çıkmayacak ve duracak. O yüzden her bloğun böyle iki taraftan da kör nokta kalmayacak şekilde ruh kumlarını dizeceğim. Ve bu örüntüyü takip ettiğiniz zaman şöyle bir desen oluşuyor. Bunu dört tarafa da yapacağım. Sonrasında ruh kumunun olduğu yeri en üste kadar suyla doldurup kenarlara da kapısı koyacağım. Evet. Malzemelerin hemen hemen hepsini topladım. Özellikle en uzun kapısı sürdü. Ve hesapladım, gerçekten bir double chest kapısı lazım. Bir sürü cam var. Bazıları da aşağıda pişiyor daha. Golemlerin spamlanması açısından bir sorun oluşturmadığı için en alt katmanı komple su yapıp en alt katmanına itibaren gösterdiğim şekilde çit kapısı dizip en üste kadar bunu yukarı çıkartacağım. Replay kaydında sıkıntı olduğu için oraya koyamıyorum. Ayrıca en alttaki çit kapılarını sadece üstteki çit kapılarına devam edebilmek için koydum. En alttaki çit kapılarına gerek yok. Yukarıda farmı inşa ediyordum ve aşağıda spamlanan yaratıklara bak. Lan nasıl patladı o? Oğlum bu ne? En azından sandıkları patlatmadı. Oğlum bu ne? Blok da yok yanında öyle. Bir de emerci yapıp atladım. Bir baktım yanıma bir sürü şey. Bunları nasıl öldüreceğim? Yapma, patlama işte. Neyse, en azından barut düştü yine. Çok tehlikeli.
Ya patlatmak da seçenek de daha fazla barut gelsin diye patlatmıyordum. Çok komik bir sahneydi ama ya. Abi şuraya bak. Golem yeri için zombi arıyordum ve buldum. <laughs> Üst yere aradan çıkartayım. Diğerleri bir şey değil. Oğlum bu ne? <laughs> Tipe bak. <laughs> Elinde kemik bulmuş yerden kas bulmuş. Gel gel. Ah, bitti. Evet, golem farmı güzel çalışıyor. Aşağıya köylüleri ve zombileri koyduktan sonra epey bir spamlanmaya başladı. Ve bu yükseklikte olduğu sürece aşağıdan yeni golemler spamlanmaya devam etti. Tabi bazıları aşağı düşüp farmı tıkadı ama şunun gibi. Zaten daha golemleri öldüren bir sistem yapmadığım için çok da bir sorun yok. Yani sadece 1-2 Minecraft günü geçti. Ben şu diğer şeyleri hallederken, malzeme toplarken falan. Ona rağmen bu kadar spamlandı. Farm tıkanmasa kim bilir ne kadar spamlanacaktı. Dört bir tarafa da koydum. Her seferinde 3 tane de spamlanıyor, bir tane de spamlanmıyor. O bir tane de bu. Yani ortalama 30 saniyede 3 tane golem spamlanıyor bu farmda. Yani bayağı güzel çalışıyor şu an. Önceki farmın çalışmama sebeplerinden bir tanesi de köylüler sürekli telaş içerisinde olduğu için hiç uyumamasıydı. Şimdi köylülerin her gün yaklaşık bir 30 saniye falan uyumasını sağlayan bir sistem yapacağım. Bunu da Minecraft'ta kimsenin kullanmadığı güneş panelini kullanarak yapacağım. Şimdi sisteme gidelim. Bak, güneş panellerini şuraya koyacağım. Bunlardan sadece bir tanesi çalışacak. Diğerlerini görüntü amaçlı koydum. Bunları böyle yapacağım. Çünkü gece çalışmasını istiyorum, gündüz değil. Bu zamanlayıcı sistemini tasarlamadan önce İnternette epey bir baktım zamanlayıcı sistemlerine ve açıkçası hem yapılışı hem kullanışı hem de ayarlaması en kolay olan zamanlayıcı sistem şu an yapacağım ve kendi bulduğum bu sistem. Bunu daha önce kullanan var mı? Bunu da bilmiyorum. Kendim deneme dünyasında deneme yanılma yoluyla buldum bunu. Kullanacağım tek saat bu. Bunun altına blok koyup kızıltaşı da buradan şöyle, kızıltaşı da buradan yol çekeceğim. Şimdi bu güneş paneli bir tık yaptığınız zaman tam tersine çalışıyor. Yani şu an ne kadar karanlıksa o kadar fazla enerji üretecek. Güneş varsa enerji üretmeyecek. Bunu birazcık test ettim. Biliyorsunuz Minecraft'taki zaman tick speed şeklinde çalışıyor ve 12.300 tick speed ile 12.500 tick speed arasında 3 derece ve 5 derece güç üretiyor. 3 derece ve 5 derece güç arasında köylülerin uyumasını sağlayacağız ve 5 derece güce ulaştığında sistem tekrar kapanacak ve zombiler yüzünden köylüler telaş etmeye devam edecek. Bunun için şuradan itibaren 1, 2, 3. redstone bloğundan itibaren şuraya bir tane yineleyici koyup şu gözlemcinin pistonu bir defa çalıştırmasını sağlayacağız. Aynısını diğer tarafa da yapacağım. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5. Tam şuraya gelecek. Buraya da yine bir gözlemci. Dediğim gibi bu gözlemciler pistonu çalıştıracak.
Şöyle kızıltaşları şuraya da bir yineleyici şöyle koyabilirim, tamam. Şu yineleyiciyle bir işimiz daha var. Bir saniye, deneme dünyasından bakacağım. Ya tamam, doğru yap. Ha, ters yapmışım. Ters yapmışım çünkü bu şekilde yapınca enerji buradan o tarafa gidiyor. Benim istediğim oradan bu tarafa gelmesi. O yüzden yapacağım tek değişiklik bu. Değil. Tek değişiklik bu değil. Bunları kır. Bu gücün diğer taraftan gelmesi lazım. Aynen, tamam. Tamam, aynısı diğer taraftan işte. Üçüncü tıkla bu gözlemciyi çalıştırıyor. 1, 2, 3, 4, 5. tıkla bu gözlemciyi çalıştırıyor. Ve bu kızıltaş enerjisini, üçüncü tıkta olan kızıltaş enerjisini tekrar kullanacağız. Bu gücü buraya kadar getirdim. Şimdi piston kısmını yapacağım. Şimdi doğrudan buna bakan bir piston yaptığınız zaman piston bug'a giriyor. O yüzden buraya bir blok koyup bu bloğun altından pistonu koyup buraya da bir blok koyacağız. Şimdi bu doğruca buradan gelecek. Şurası bir blok aşağıda olacak. Aynen şöyle yapsam oluyor. Tamam. Şurası şöyle değil. Buraya yanlış yapmışım. Burası piston burada, aradaki mesafe 2 blok olması lazım. Şuraya tam blok koyup kızıltaş koyarsanız aynı şekilde çalışır. Şuranın üstünde golem spamlanıyor mu emin değilim. Pistonların üstünde mob spamlanıyor mu bilmiyorum. O yüzden buraya böyle kapatacağım. İçeride spamlanmasın. Sistem bu kadar. Zamanlayıcı sistemini karıştıran tek şey şu saat döngüsü. Şu an sistem hazır. Gece gündüz döngüsü her döndüğünde bu kendini tekrar ediyor. Mesela şu an, ya bu arada bunu ne zaman yaptığınızın da bir önemi yok. Yani başlangıç noktasından bağımsız o saat aralığında sisteme güç verip pistonları çalıştıracak. Sonrasında tabii taraflara güç vermek işi kalıyor. Şuraya güç verdik. Gücü şuraya kadar getireceğim. Gerisi zaten bir şey değil. Dümdüz yok çekeceksiniz. Benim yeterli kızıltaşım yok. <laughs> Madene gidip kızıltaş kasmam lazım. Bu arada ben yine unuttum burayı. Şu ses çok fazlaymış videoda. Evet, kızıltaş kastım. Şu kadar kızıltaş oldu. Yani bu kadar kızıltaş bulmama rağmen hiç elmas bulamadım. Birazcık lapis buldum, o kadar. Gerçi bundan sonra videoya girmenin de manası yok. Dümdüz yol yapıp kızıltaş ekleyeceğim. Ya bu arada ben alışkanlık <laughs> sürekli şu şekilde oynuyorum da videoda şu şekilde konuşmak daha mantıklı. Daha güzel. Neyse ama zamanla oturacak.
Bir golem daha düşmüş aşağıya. <laughs> Sırf şu golemlerin zıplamasını görebilmek için golemleri öldüreceğim sistemi yapmadan önce zombileri falan getirip sistemi çalıştırdım. Ama şimdi böyle bir sıkıntı var. Ben orada o kadar golem varken sistemi nasıl yapayım? Hallederim ama sıkıntı yok. Videonun tam halini koysam, böyle edit falan yapmasam muhtemelen çoğunuz bir yerden sonra sıkılırsınız. Böyle çok detay bir şeyle uğraşırken bir yerden sonra off der sıkılırsın ya. Çünkü bazen gerçekten o kadar böyle ufak tefek şeyler fazla fazla uğraştırıyor ki. Ya Minecraft gerçekten sabır oyunu. Bu arada bir şey göstereceğim. Ben hani bu farm ilk yaptığımda çalışmamıştı ya. Orayı videoya bile koymadım. Ve sonrasında hırs yapıp Minecraft'ın en verimli golem farmını yapacağım dedim ya. Bu farm meğersem çalışıyormuş. Sadece çok keyfe keder çalışmış yani. Videoyu çektiğim zaman yaklaşık 1 saat, 2 saat, hatta 1 saat dedi 2 saat uğraştım. Golem spamlansın, istediğim yerde spamlansın, gelsin burada ölsün falan diye. Spamlanmamıştı. Bir 10 dakika spamlanmıştı AFK bıraktığımda. Sonrasında durmuştu. Bayağı AFK durmaya devam ettim. Ondan sonra hiç çalışmadı. Ve şu an ben o farmla uğraşırken ne kadar demir birikmiş. Ben bunu ilk gördüğümde burası 2 sıraydı bir de. O aralıkta 2 stack daha birikmiş. Yani bir yandan burası da çalışıyor. Ne kadar? 20 stack artı 17 tane. 12.800 tane demir çıkmış buradan. Ama çok yavaş tabii diğerine kıyasla. Çünkü diğeri Minecraft'ta mümkün olan en verimli demir farmı. Şu Minecraft'ta hep gördüğünüz demir farmı var ya, YouTube Shorts'larda falan iki tane demir farmı hep gösteriliyor. Bir tanesi yerin altını kazıp köşelere köylü koyduğunuz ve ortada lav koyup suyla ittirip öldürdüğünüz. Suyla ittirme yavaş olduğu için çok verimsiz. Bir de bir tane daha var, sadece 3 tane köylüyle yapılan. 3 tane köylüyü bir odaya yapıyor. Odanın üstünde de 3 blok genişliğinde bir su akıtma sistemi yapıyor. Ve sonrasında da yolun sonunda bir lav var. O lav da golemi öldürüyor. O zaten aşırı yavaş. Bu o ilk anlattığım yeri kazıp köşeleri de spamlanmasın diye şöyle şöyle yaptıkları bir golem farmı var ya. Bu yaptığım ondan çok daha verimli. Ama dediğim gibi bu hem görsel açıdan yaptım hem de çalışma mantığı çok eğlenceli. Şu golemlerin zıplamasını izlemek aşırı eğlenceli. Baksana şuna. Şu kenarda durmasalar hepsi zıplayacaklar. <laughs> Bir yandan konuşurken bir yandan da ihtiyacım olan malzemeleri topladım. Eşyaları topladım. En azından bir kısmını. Yeterli olur mu bilmiyorum. Şu köşeleri iki blok kapatacağım. Aşağı düşmesinler diye çok şey bir sebebi yok. Şu aşağıyı yere koyacağım. Golemler iskelenin üzerinde duracak. Çünkü aşağıdaki su akıntısıyla geldikleri zaman iskelenin üstüne çıkabiliyorlar. Normal tam blok koysanız bu olmuyor. Sonra da su ittirmesiyle şu ortaya ittireceğim. Ortada da lav öldüreceğim. Huniler eşyaları toplayıp ortada biriktirecek. Ortadan da aşağıya görsel bir şekilde boru hattı gibi düşüreceğim. Planım bu.
Tabi iskelenin menzili yetmediği için şuradan da koymanız lazım. İskeleyi de hesaba katarsak 2 blok koymam lazım. Yani toplam 3 blok yüksekliğinde olacak. Şu şekilde birkaç blok çit kapısı koyacağım. Çünkü koyduğunuz bir kova su buradan en uca kadar yetişmiyor. O yüzden biraz yukarıdan devam etsin, sonra aşağı iner. Zaten kafasından ittirse de ittirebiliyor. Hatta şu durumda dursa bile su kafa hizasında olduğu için ittirmeye devam edecek. Bu yaptığımı dördüne birden yapacağım. Golem öldürme sistemi bittiği zaman da farm tamamen bitmiş olacak. Etraftaki golemleri temizleyeceğim farmı tıkamasın diye. Üst kısmı bitirdim. Şuradan golemler sürü ortaya ittiriliyor. Ortada lav var. Lavdan ölüyor. Hunilerle demirler fırlatıcıya gidiyor. Fırlatıcıdan da aşağı fırlatıyor ve buraya düşecek. Buradaki sandık depolama sistemini yapacağım. Ama öncesinde farmın çalışabilmesi için tüm bu golemleri öldürmem lazım. Sıkıntı yok. <laughs> Şurada öldüreyim. Şu yandan çıkabileceği bloğu görmedim ya. Ha, bu arada arada bunlar böyle köşeye gidip sıkışıyor. En altta cam olduğu için hasar da yemiyorlar kafasının olduğu yerden. En alttaki iki cam bloğunu kırıp taşla değiştirirseniz sıkıştığı yerde ölecektir. Ben şu an sıkışmasını çok görmedim. Bir iki defa falan gördüm. Bir de şimdi yapamadım. Bir de şimdi gördüm. Oğlum yine mi sıkıştıran? Normalde bu kadar sıkışmıyordu bunlar. Neyse tamam, çözümünü biliyorum. Bu arada burayı duvar ya da cam kısmında ince cam yaparsanız köşeye sıkışacağı için hani şu bloklardan su ittirmesiyle yukarı çıkamayacak ve daha da kötü olacak. O yüzden şu şekilde en azından spamlansa bile blok içerisine sıkışıp ölmesini sağlayabilirsiniz. Ya oğlum bu kadar da olmaz ama. <laughs> Önceden böyle olmuyordu bu. Oğlum buranın içinde de kedi çıkmış. Şuna bak. <laughs> Aha, bahsettiğim gibi. Oğlum niye hep duvarın içinde spamlanıyor? Bak ortalarda spamlanıyordu. O kadar golem o şekilde birikti. Şimdi niye duvar içinde spamlanmaya başladı bunlar? Ve tek tek spamlanıyor. Aşağıya bir kontrol edeceğim ya, bir sıkıntı olmuş galiba farmda. Buradaki zombi ölmüş. O yüzden çalışmıyor. Buradaki de ölmüş. Abi nasıl ölüyorsunuz ya? Yapışkan piston yapıp kum yerine normal taş kullansam ölmezler. Ama şu an slime'ım yok. Slime olmadan ben bu sorunu nasıl çözerim? Tamam. Şöyle bir şey denesem. Oğlum dur lan. Ben dur sen ölme diye uğraşıyorum burada. Görmüyorlar. Şimdi görüyorlar. Tamam, çözdüm. Piston ve kum sistemini değiştirip tuzak kapısı koyacağım. Böylece daha fazla zombi ölmeyecek.
Şu an sakin. Şu an kaos, tamam. Hepsini böyle yapacağım. Ama şu an taşım bitti. Biraz taş almam lazım. Bir farmı özellikle de böyle <laughs> ya su yokmuş. Özellikle de kendi sisteminizle yaptığınız zaman böyle hatalar çok oluyor. Nasıl çözmeniz gerektiğini de bilmeniz lazım. Köylüler nerede? Oğlum buradaki köylüler nasıl öldü? Haydi burada da durduracağım. Köylü farmı bitmiyor. Bitmemek için direniyor. Bitmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Vatan haini. Şerefsiz. Ah. Bir tane zombi bulacağım. 3 tane köylü getireceğim. Sonrasında farm tamamen çalışır durumdayken bir saat durup test yapacağım. Sonrasında birkaç hesap yapıp yüzde kaç verimlilikte çalıştığını hesaplayacağım. Ve video bitecek. Hadi bay bay. Tamam ya, her türlü görüyorlar işte. Tamam. Golemleri de sıçacağım artık ha. Köşede spamlanıp duruyorlar. Normalde köşede spamlanmıyordu. Yani bu kadar çok spamlanmıyordu. Şu kenarda spamlanma için daha kesin bir çözüme ihtiyaç var. Şöyle golem spamlanırken aşağıdaki bloğun ve üstteki iki bloğun boş olup olmadığına bakıyor. Dolayısıyla bu üstteki bloğa su koyarsak daha fazla bu şekilde golem spamlanmaz. Tamam. Şimdi iç kısımlarını bir blok daha yukarıdan suyla çevreledim. Yani şu taşın içindeki en dış bloktan golem artık spamlanmayacak. Yani bunu yapmama gerek olmayacağını düşünüyordum. Yani bir şekilde blok ittirmesiyle içeri girer ya da hasar alıp hızlıca ölür falan diye düşünmüştüm. Ama hala sıkışanlar vardı. Ben de son çare suyla kapladım içeriği. Farmın alanını biraz küçültmüş oldum. Farmın verimini az da olsa etkiler. Ama artık sıkışmayacağı için çok daha verimli oldu. Şimdi artık her şeyin tamamen bittiğini düşünerekten sandıkları tamamen boşalttım. Şurada biraz AFK duracağım. Buranın yapı kısmı bittikten sonra AFK yeri için de güzel bir yer yaparım. Şu an saat 10.30. 11.30'a kadar AFK duracağım ve bir saatlik verimi görmüş olacağız.
Yaklaşık bir saat geçti ve şu anda ne kadar demir geldiğine bakarım. Ve gelen demir miktarı şu kadar. Diğer sandıklarda yok. Bu arada ben AFK iken ölmeyeyim diye sesi çok arttırmıştım. <laughs> Tamam, şu an daha iyi. <laughs> Demirleri arıp eve geldim rahat bir şekilde hesap yapabilmek için. Şimdi toplam 20, 21, bir de 16. 16'yı saymasak düz hesap 21 stack desek. 21 stack demir geldi. Şimdi farmın verimini şu şekilde hesaplayabiliriz. Toplam 21 stack demir geldi. 21 çarpı 64. 1344 adet demir külçesi elde etmiş. Spamlandığı zaman 30 saniyede bir 3 tane golem spamlanıyor. Yani bizim hesaplayacağımız verim 30 saniyede 3 golem üzerinden olacak. Çünkü çok daha fazla alan kaplayan bir farm yaparsanız tabii ki de daha fazla demir elde edeceksiniz. Verim derken elde edilen demir miktarı değil, farmın ne kadar efektif çalıştığıyla ilgilidir. Bu farmın boyutuna göre ne kadar verimli çalıştığını hesaplayacağız. 4 farklı köşeye köylü koyduğumuz zaman maksimum 30 saniyede 3 tane golem spamlıyor. Neden 4. spamlamıyor bilmiyorum. Çünkü test ettim. Her seferinde aynı anda 3 tane spamlanıyor. 4 tane olmasına rağmen. Ama tekli bir köylü sistemi yaparsanız 30 saniyede bir spamlanır gibi. Şimdi 1344. Minecraft'ta demir golemler öldüğü zaman ortalama 3 ila 5 arasında demir düşürür. Biz tam ortası olan 4 üzerinden hesap yapacağız. 1344'ü 4'e böldüğünüz zaman 336 yapar. Yani bir saatte 336 adet demir golem örmüş demek oluyor bu. 336'yı 60'a bölüp sonrasında 2'ye bölürsek 30 saniyede kaç tane demir golem spamlandığını buluruz. Ve cevap 2.8. Yani 30 saniyede hedefimiz olan 3 tane golem spamlanmasıydı. Şu an farmın çalışması, yani farmın verimi 2.8 golem. Bunu 3 üzerinden yüzdelik bir hesap yaptığımız zaman %93.3'lük bir verimi oluyor farmın. Bayağı iyi bir sayı. Ki bazı zamanlar 3 tane değil 2 tane golem spamladığını düşünecek olursak golemleri gerçekten de olabildiğince hızlı bir şekilde yukarı çıkarmayı başarmışız ve bir golem spamlandıktan 30 saniyeyi çok geçmeden 31 saniyede, 30,5 saniyede falan yenileri spamlanmış. Bence bu kadar verimli bir farm inşa etmeye bütün emekler değdi. Yani daha büyük, daha az verimli ama daha fazla demir elde edebileceğiniz farmlar da mümkün. Ancak dediğim gibi benim amacım en verimli farmı inşa etmekti ve başardım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Ve serinin diğer bölümleri kanalda mevcut. Yeni bölümleri de olabildiğince hızlı bir şekilde çekip atmaya devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.